Suriye'de savaş devam ederken Orta Doğu'nun kadim şehirlerinden Halep çok kısa bir süre içerisinde büyük bir yıkım yaşadı. On binlerce kişi geride harap olmuş evler bırakarak şehirden ayrılırken Halep adeta bir savaş alanına ve uluslararası güçler çatışmasının yaşandığı bir ringe döndü. Barış görüşmelerine karşın sağlanan ateşkes pek de uzun ömürlü olmazken son olarak BM yardımını taşıyan konvoyun da vurulmasıyla bölgede tutunmaya çalışan 200 binden fazla sivil içinde umutlar giderek azalmaya başladı. Üniversite öğretim üyeleri tarafından başlatılan bir sivil inisiyatifle internet üzerinden bir dilekçe imzaya açıldı. Amaç dünya kamuoyunun dikkatini ve gayretini sivil ölümlerini durdurmaya yoğunlaştırmak. Diğer yandan ses getiren bir eylemse Almanya'nın uluslararası tanınırlığa sahip haftalık dergisi Stern tarafından yapıldı. Stern kendilerinin de gereken hassasiyeti göstermediği ve yeterince buna dönük yayın yapmadığını ifade ederek sessiz kalıyoruz dedi ve dijital platformlarında 7 Ekim günü süresince Suriye dışındaki haberlerin de yayınlanmayacağını duyurdu. Birleşmiş Milletler Genel Sekreterliğindeki son günlerinde Ban Ki-moon da uluslararası kamuoyunu Suriye'deki dramın şiddetine dönük uyarmıştı.
Savage and apparently
Dün BM ve Arap Kızılay'ının konvoyuna dönük kasıtlı düzenlendiği görülen mide bulandırıcı ve vahşi saldırı son örnek oldu.
latest example.
Bu vahşet yoluyla Birleşmiş Milletler yardım konvoylarını askıya almak zorunda kaldı.
As a result of this outrage.
Saldırıyla ilgili batılı kaynaklar Rus ve Suriye Hava Kuvvetleri'ni suçlarken olay tümüyle açıklığa kavuşmuş değil. Bunun öncesinde de siviller sıklaşan bir şekilde rejim uçaklarının hedefi olmuştu.
ما ضل حدا هون بالمنطقة أول شغلة
Her şeyden önce burada hiç kimse kalamadı.
أو ثلاثة بالمنطقة يعني، وأمور، وكمان الإضافة إنه المياه انقطعت صار لها أكثر
Ancak 2-3 aile kadar. Bir yıldır su yok. 6 aydır da elektrik kesik.
تقريبا، المي مقطوعة والكهرباء مقطوعة.
Birleşmiş Milletler Suriye Özel Temsilcisi Staffan de Mistura da 6 Ekim'de yaptığı açıklamada Halep'in Arap mahallelerinin tümüyle yıkılmak üzere olduğuna dikkat çekti.
The bottom line is, in maximum,
Bu şekilde devam ederse Halep'in doğusundaki mahalleler 2 ay ya da en fazla 2,5 ay içerisinde tümüyle yıkılmış olacak.
may be totally destroyed. We are talking about
Özellikle tarihi şehir için konuşuyorum.
and thousands
Ve binlerce de sivil, terörist değil, sivil de öldürülmüş olacak.
will be killed.
Yaşanan insanlık dramı giderek büyürken bunun diplomasiye yansıdığını söylemekse mümkün görünmüyor.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.